Türk halk müziğinin sevilen sesi Emin Karatoprak'tan yepyeni bir klip.
Anam Azrail'e mektubu, zalim zulüm olanları al götür.
Söz ve müziği halk ozanı Aşık Rüstem Alyansoğlu'na ait bu eser hem güldürüyor hem düşündürüyor.
Yaşı 90 olanları al götür, bacanak al götür, Azrail gel götür.
Mizahın ve anlamın iç içe geçtiği türkünün klibi Konya'da tamamlandı.
Bacanak al götür, Azrail gel götür, vay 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 vay.
Klip ustaca yönetmenliğini yapan Faik Bozdağ imzası taşıyor.
Altı çocuğu var, iki karısı, gözü elde olanları gel götür.
BZD Haber olarak Türk halk müziğinin güçlü sesi Emin Karatoprak'ı gönülden tebrik ediyor. Sanat yolculuğunda başarıların devamını diliyoruz.
Oğlu canı sana hediye.